ABC teğet DM noktaları AB yayının ölçüsü, BC yayının ölçüsü, AC yayının ölçüsü toplamları 180 derecedir diyor. Niye diyebiliriz? Merkezleri belirlersek teğet çemberlerin merkezleri tam teğet DM noktalarından geçer. Buradan da şöyle merkez belirledim. Merkezler tam teğet DM noktalarından geçer. Şöyle birleştirdim. O1 diyelim, O2 diyelim, O3 diyelim. Merkez açılardan buraya alfa dersek, buraya beta dersek, buraya teta dersek, alfa artı beta artı teta üçgenin iç açıları olduğundan 180 derecedir. Bunlar merkez açı. Aynı şekilde yayların ölçüleri de alfa, beta, teta. Dolayısıyla ispatımız bitmiş oldu. Bu yayların ölçüleri toplamı da 180'dir deriz. Yandaki şekilde aslında bunun bir sonucu. Bu sefer açılar merkezde değil de bu şekilde çevre açı şeklinde alfa, beta, teta şeklinde verilmiş. Buradaki çevre açıların toplamı 90 derecedir diyor. Sebebi çünkü şuradaki teğet DM noktalarından şöyle merkezleri birleştirirsek yine bir önceki gibi merkez açıları kullanacağım ben. Şöyle merkezleri birleştirelim teğet DM noktalarından. Bu sefer ne oluyor? Alfa çevre açı olduğundan merkez açı 2 alfa. Beta çevre açı olduğundan merkez açı 2 beta. Teta çevre açı olduğundan merkez açı 2 teta alıyor. Az önceki kuralımızdan 2 tane alfa artı beta artı teta'nın 180 olduğunu göstermiştik. O zaman burası da 90 derecedir sonucu çıkmış oluyor. Bu kuralımıza bakalım. Ne diyor? AB yayının ölçüsü, BC yayının ölçüsü, CD yayının ölçüsü ve DA yayının ölçüsü toplamları 360 derece. Buradaki A, B, C, D, T, D, M noktaları hep benzer şekilde yapıyoruz ispatlarımızı. Merkezlerden çemberlerimizin şöyle tam DM noktalarından merkezleri birleştiriyoruz. Bu sefer az önce ne çıkmıştı? Az önce bir üçgen çıkmıştı. Şimdi de bir dörtgen çıktı. Dörtgenin iç açıları toplamı 360 derece. Bunları 90-90 demeyin, çeyrek olduğunu bilmiyoruz. Sadece alfa, beta, teta, gamma dersek 4 tane açının toplamının 360 derece olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü buradaki dörtgenin iç açılarıdır bunlar. Buna bakalım. Burada ne yapabiliriz? İki tane çember teğet. Buradaki AXB dediği yer neresi? AXB yayının ölçüsü ile BYC. BYC yayının ölçüleri toplamı yok, ölçüleri birbirine eşittir. Ne yapacağız burada? Hemen şuradan, madem bu çemberler teğet, şuradan bir teğet çizelim. Değil mi? Basit ispatlar yapmaya çalışıyorum. Şimdi burada çizdim teğetimi. İkisinin tam ortasından bir teğet çizdim. Şuradaki teğet kiriş açıdır. Bakın şu. Alfa diyeyim ben buna. Bu teğet.
Bu ise bir kiriş soldaki çemberim için. Bu alfa teğet kiriş açıdır. Ters açılardan burası alfa ise burası da alfa. O zaman renk değişikliği yapayım. Şuraya da alfa diyebilirim. Bu da sağdaki çemberimin teğet kiriş açısı. Değil mi? Şöyle teğet kiriş açısı. O zaman teğet kiriş açıları gördüğü yayların ölçülerinin yarısıydı. Burası alfa ise bu yay 2 alfadır. Ve şöyle maviyi aldık. Burası alfa ise bu yay da yine 2 alfa ölçüsündedir. İşte yaylarımızın ölçülerinin de eşit olduğunu göstermiş olduk. Tekrar ediyorum. İki çember birbirine teğet. Aradan bir teğet doğru çizdim. Sağdaki ve soldaki çemberler için teğet kiriş açılar oluştu. Ters açılardan bunlar eşittir dedim. Bunların gördüğü yaylar da 2 alfa olur ki o zaman eşittirler deriz. Burada yine benzer bir şey yapalım. Bu sefer küçük çember büyük çemberin içinden teğet. Ne yapalım? Teğetimizi tam teğet değme noktalarından çizelim. Bu sefer nasıl bir açı kullanabiliriz? Bakın teğet, şu da kiriş. Her iki çemberim içinde bakın. Şu açı tam teğet değme noktasından şu açı alfa açısı her iki çemberim içinde teğet kiriş açıdır. Değil mi? Teğet kiriş açıyı hatırlıyoruz hemen. Şöyle bir teğet, şöyle bir kiriş, aradaki açıya teğet kiriş açı diyorduk. Şimdi bu çizdiğim teğetle soruda verilen kiriş her iki çember içinde teğet kiriş açı oluşturdu alfa. O zaman açılar eşit, yani alfa ise gördüğü yaylarda her ikisi içinde, her iki çember içinde 2 alfa olacaktır. Dolayısıyla AXB yayının ölçüsüyle AYC yayının ölçüsü 2 alfa olduğundan eşittir diyebiliriz. Bunların şimdi sorularını çözdüğümüz zaman iyice pekişecek.